Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhaba Güler Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Arkadaşlar işte bunların hepsi kritik faktör, tamam mı? Neden?
Merhaba Hüseyin Bey, ben hipnoterapistiniz Derya Halis. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
İyiyim.
Umarım böyle iyi. Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Selin Karaçınar ben. Buyurun. Yolculuğunuz nasıl geçti?
Tık tık tık.
Hoş geldiniz Hüseyin Bey. Şöyle geçin oturun.
Hoş bulduk.
Oo, yatar tamam bakalım.
Hipnoz bir aşktır. Bir gün değil, bir ömür boyu lazım.
Bravo.
Bir insan severse
Da değişiyor. Ve senin yükselen enerjinle etrafındakiler de her geçen gün ben anlıyorum ki artık sen aferin, tebrik ederim, gel otur. Okey? Öyle dese hipnoza uygunluk testleri yapıyoruz, tamam mı? Yapalım birkaç tane. Şöyle çizgiye bağlı bir balon var. Ya balon her nefes alıp ver. Köpekler farkı. Çılgınlar farkı.
Alevim nenni de kınalım, nenni de belalım. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yürüyorum geceleyin. Ama Azerbaycanca oynayamam bak onu söyleyeyim sana. Seni seven aşık.
Elin beslediği gülden al bu canım, sana dermem.